Ne aklım kaldı benim, ne dinim. Ne kararım kaldı benim, ne sabrım. Gel, ne olur, gel artık. Ne gönlümün derdini sor bana, ne sararan yüzünü sor bana. Ne içimin ateşini sor bana, gel gözünle gör, gel artık. Sıcağınla pişmiş bir somun gibi O kıpkızıl al al yüzümüz sorma Gene ekmek gibi bayatlayı bayatlayı Gene ekmek gibi ufalana ufalana Çaresiz dökülmüşüm yollar Gel topla beni Gel artık Bir vakitler bir aynaydım Yüzünden izler toplamadaydım. Şimdi buruştum, şimdi sarardım. Gel gör beni, gel artık. Dere gibi akıyorum sağa sola. Ayrılık her yanımda pusuda. Sabahları yalvarırım, yakarırım rüzgarların karşısında. Gel ne olur. Artık. Başın kille ıslaksa da Ayağına diken batmışsa da Durma gel Allah aşkına gel demeden kurtar beni Ey aşıklar peygamberi Gönül ateşinde yanmışım ben Boğulmuşum yaşına, Git Git sor Allah'ın seversen Ne gösterir sevgili Ne çare yazar bak